Siz bunu diyor serbest bırakacaksınız.
Sadece tutuklu değil.
Bu vekil seçildi diye. E ne olacak? Yargılama devam etsin diyor. Kesin karara kadar. Yani yargılama durmasın. Ee, eğer ki bir ceza alırsa dönem sonuna ertelensin. Vekilim dört yıllığına seçildi. Yargılama devam etti. Bir yıl sonunda neticelendirdi diyelim.
Evet.
Kaldı üç yıl. İki yıl hapis cezası almış bir adam meydanlara çıkıp konuşacak ve benim memleketimi yönetecek. Kim? İki yıl bir suçtan ceza almış.
Hangi suçtan?
Herhangi bir suçtan, ben bir tane örnek vereyim. iki bin on beş seçimi için diyorum tekrar. Mevcutlar için değil. Mevcutlar içeride suçlu suçsuz o bizi bağlamaz. Ee, içeridekini aday göstereni bağlar. Ve e, tutukluyu aday gösterdiği halde o il ona oy verdiyse onu bağlar. Yani sen şahıssın, vatandaşsın, bir oyun var. Senin partin tutukluyu aday gösterdi ve sen dedin ki bu suçsuzdur, ben bunu seçiyorum. Elinde delil yok, şahit yok, ispat yok, tutuk. Bakın suçsuzluğuna siz karar vermişsiniz. Siz eğer ki bu insana suçsuz demediyseniz, e ben e, bir suç işlemiş insanda vekil adayı seçmem. Bir oyun vardır. Beğenmediysem başka partiye, onu da sevmediysem geçersize veririm, çıkar gelirim. Ama e, siz onu yargılayıp temize çıkartıyorsunuz kendi kafanızdan. Parti aday gösteriyor ve siz de o adaya oy veriyorsunuz. Bakın bu herkesi bağlar burada. Ben şimdi diyorum ki sene iki bin on beş yeni seçime gittik. Gayet mutlu bir hava içinde gittik. Adaylar gösterildi. Adayın bir tanesi iki yıl hüküm giymiş. Neyden? Fuhuşa aracılık ve yer temin ettiren kişilere iki ila dört yıl arası ceza verilir diyor. Şimdi fuhuşa aracılık ve yer temin ettiren kişilere
İyi halden dolayı iki yıl verilmişse ceza.
iki yıl verdi. Meslek ne?
Duruşmadaki duruşmadaki iyi halinden dolayı.
Evet.
En alt sınırdan verdin cezayı.
Duruşmada da çok efendi oturdu. İki yıl ceza verdiler. Vekilim seçildi, meclise girdi. E şimdi vekili bahsederken ya da bir topluma yanınızda misafir olarak götürmüşsünüz. İnsan e, ne der? Gazetecilikten gelmeyse dersiniz ki işte gazetecilikten, medyadan veya inşaattan veya şuradan veya buradan geldi vekilim diye topluma tanıtmanız lazım. E şimdi fuhuşa aracılık ve yer temin ettiyse
Bu vekile ne diyeceğiz?
topluma kısaca tek kelimeyle nasıl tanıtacaksınız? Yani çok uzun anlatmaya gerek yok ki, sanayici diyeceksin. Ya da bu adama ne diyeceksin? Efendim bu yüz kızartıcı suçtur. Ya iki yıl tutukluyu serbest bırakıyorsunuz da Ee, adam adam öldürmemiş. Aracılık ve yer temini.
Peki yüz, yüz kızartmayan suçlar hangisi oluyor?
Hayır, belki işledi, yüzü kızarmıyor. Pişkin vekil adayım. <laughs> Vekil adayım çok pişkin, dedi ki ya biz bunu her gün yapıyoruz. Nesi bizim zorumuza gidecek? E bir de şimdi vekilim diyebilir ki aracılık ve yer temini diyor fuhuşa. Hizmet sektörü nesinden utanacak? Ya da aday olurken utanmamış da mesleğinden mi utanacak? Şimdi bunu böyle, bu maddeyi böyle getirirseniz maddenin altı bu sefer diyecek ya işte anayasanın falan hükmünde diyor ki yüz kızartıcı suç işleyenler, böyle bir şey olmaz. Yüz kızartıcı suç bugün yüz kızartır ama bundan otuz sene sonra e, toplum onu yüz kızartıcı bir suç olarak göstermez.
Hayır, yüz kızartmayan suç hangisi oluyor şimdi?